<clears throat> Selam, benim adım Angel. Bugün yine Cehennemem Kulesi oynayacağız. <clears throat> Evet, oynayacağız. Benim en sevdiğim oyun Cehennem Kulesi. Çok severim vallahi. Ne ara öldünüz siz de? Çok mu zor? Bir gidip bakayım. Burada ne yazıyorlar? He, neye gideceğiz? Ne diyorsunuz? <clears throat> Kolay gibi. Ben bunu bir kere yapabiliyorum ki her zaman. Siz bunu mu zor diyorsunuz? Ölüyorsunuz. Aa, orasını düştüm. Neyse, bir şey olmaz ki. <clears throat> Hayır, hayır, hayır. Ben zıplayınca bazen kasıyor. Ama kolay ya. Ama ben düşüyorum. Bilmiyorum. Neden düşüyorsun falan demeyin. Bilmiyorum. Bilmiyorumsa o zaman bilmiyorum. Söylemeyin. Siz zaten söylemiyorsunuz ki ben neye konuşuyorum. Aa, ben bunu yapabilirim. Oh. Aa, bu nasıl? Nasıl o? De mama mama mama. Sen giy. Giy. Yok gay. Oğlum bunlar ne ara kazanmışlar? Oha. Oha, herkes kazanmış. Vah. Şimdi şöyle. Şurada zıplayak. Heh. He, böyle yapıyorum ben zaten. Evet, gidelim. Şuraya mı gideceğim? Şuraya. Şuraya gideceğim. Ben her zaman oraya gidiyorum oğlum. Burası kapımızı. Biri yenilmezlik yapsınlar ya. Ne olacak ki? Sanki şey falan. Ya nasıl ölmedim? Ya ben lazerden geçtim. Nasıl ölmedim? Oha, çok şanslıyım. Ben buraya nasıl gideyim? Nereye gitsem bilmiyorum bile. Siz oraya nasıl gidiyorsunuz? Ben bir kere gidemedim. Ne? Neyi bekliyorsunuz? Ha, şu gelmeni. Ha, tamam da siz çekilin de. Çekilin demiştim.
Ya. Of. Neyse buraya gideyim. Ne olacak ki? Pro'yum. Oğlum pro derken yere düşmeni için mi yapıyorsunuz ya yapay zeka? Cık. Hoppa. Bomba ya. Bono bono ya. Ya ya. Ben ne diyorum? Az kaldı orasını zıplayacaktım, düşecekti. Hadi gel, hadi gel. Ama sağlanacak ya. Bilmiyorum bu nasıl? Bilmiyorum. Ne ara birisi kazanmış. Sen ne bakıyorsun ya? Bana bakma. Yaklaşma. Ha, bu sağlanıyormuş. Oğlum yine mora düştüm. Ay. Ya. Ya ya. Bono bono ya. Ne anlatıyorum ya ben? Ya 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 bomba ya. Ve tabii ki de Blackpink şarkısı söylüyor. Siz Blackpink biliyorsunuz zaten. Yani popülerli biliyorsunuz diye biliyorum. Ay düşme. Düşme demiştim. Allah'ım. Bana ne diyeceğim ya ben? Yeter artık, herkes ölüyor. Neyde ölüyorsunuz? Hangi renkte ölüyorsunuz? Lazer yok ki hiçbir yerde. Allah'ım yarabbi. Bakarım. Bakarım hangi zorda diye. Sen de geç artık. Elinde de bir şey koymuşsun. Bak ben zıplayacağım, sakın siz zıplamayın, tamam mı? Ya da ben de zıplamam. Aha bak zıplama demiştim. Ben oraya nasıl gideyim ya? Sallanıyor böyle. Bir şey diyeceğim, ben nasıl gittim? Orasına nasıl gittim? Ha, orasına düşmüştüm. Doğru. Nerede ölüyorsunuz? Siz bunu mu ölüyorsunuz? Ah!
Ha, şu kız saçsı niye yok? Ayşe şuna bak. Şu çıplak. Şu ne biçim saç? Allah'ım şu griye bak. Ne biçim saç? Sen neye duruyorsun? Hadi düş artık. Öl. Sen televizyon mu izliyorsun? Al al. Ya da şuraya otururum. Ne izliyorsun bana ya? Allah'ım yarabbi. Umarım kolaydı ya. Burası neden uzun? Orası mı? Bu nasıl? Oha. Hadi, hadi. Yenilmezlik yapın ya. Lütfen. Kaç kişi ölmüş? Yuh artık, siz de abartın. Bana bana ya. Bu 2 saat gelir ancak. Ama zıplamayın ya. Siz 100.000 kişi buradasınız. O yüzden gitmeyeceğim ya. Heh. Sonunda onlar gidiyorlar. Heh, öldü. Evet, benim sıram geldi. Şöyle. Yine şöyle. Şöyle. Ya düştüm. Ya neyse. Oğlum ne ara siyahı geçtiniz? Ha, bu uzun çünkü. Ne yazıyor ya? Bara Robloxçu Özlem. Cihansa. Robloxçu Özlem öyle işte. Oğlum niye herkes öyle işte yazıyor? Aa, sen ne biçim karaktersin ya? Buna baksana. Bir de benim yanıma geliyor. Gelme. Ne? Para para diyorum. P4 P4 Dragon 1A 1A mı? Sen birinci sınıfta mı okuyorsun? Ama be oğlum yeter artık. 2 saatte buna mı öleceğiz ya?
Şu kafasına bak be. Ben bilerek yavaş gidiyorum. Aman. Ay, küfür ettim. Pardon pardon. Yavaş gitti. Son heh, geldi. Hızlı gideyim. Asansör geldi. Umarım yapabilirim. Hadi. Hadi. Aa, yere düştüm. Ya ben başkasına geçeceğim ya. Bu ne? Vah. Şu havalara bak be. Yenilmezlik yapsaydınızsa çıkmazdım. Başka oyuna girmezdim. Aa, yenilmezlik yapmışlar. Oh be. Sonunda be. İşte en iyi şey. Keşke çoktan gelseydim. Kazanırdım. Ama biri kazanmış. Vallahi her şey çok kolay olurdu. Burada düşüyoruz. O yüzden lazerde geçemeyiz. Çünkü düşüyoruz. Ama çok kolay ya. Aha, yeşil. Orasını lazerde düşüreceğiz diye çoktan biliyorum. Ben orasını mı gideceğim? Hadi ya, hızlı kazanayım da çok var daha. Neyse, biri saat yapsın Allah aşkına. Ne için? Hadi be. Benim elim nasıl? Hadi yine yine. Yapmazsanız bekleyin ben böyle. Yine yenilmezlik. Yenilmezlik. Lazersiz. Bak hadi. Herkes ölüyor. Hadi. Ne yazıyorlar böyle? Ko. Ne? Bo. Oha, ben oraya nasıl gideyim? Ben oraya nasıl gideyim?
Diyorum, diyorum. Yemin ediyorum.
Bunlar ne için ölüyorlar ya? Ben bile ölmedim. Burasını bazen düşüyorum. Ha, geçebildim. Sonunda yeşile geçtim. Sonunda be. Ah, öldüm. Daha orasını bir mi verdiler? Bir şey vermişler.